Sevgili ruh, bu kelimeler sana kalbimin en derin yerinden ulaşıyor. Gökyüzünün sonsuzluğundan gelen bir mesaj gibi zamanın sınırlarını aşarak düşüncelerin ötesinden uzanıyor sana. Tıpkı görünmeyen bir elin nazik dokunuşu gibi. Bugün bu sözleri duyman bir rastlantı değil. Çünkü evren seni çok daha büyük bir gerçeğe hazırlıyor. İçinde bir kıpırtı hissettiysen bil ki bu mesaj sana ait. Gözlerini kapat, sadece hisset. Benim sesim rüyalarında bile sana fısıldayan güçle konuşuyor şimdi. Kalbindeki en hassas noktaya dokunuyorum. Çünkü zaman geldi. Bir zamanlar seninle aynı yolda yürümüş biri hala adını fısıldıyor karanlığın içinde. Düşünceleri seninle dolu ama bu sevgi değil, bu bir saplantı. O seni bırakamadı. Geceleri seni düşleyen, gündüzleri seni uzaktan izleyen birisi var. Ama onun niyeti temiz değil. O, seni yeniden görmek istemiyor sadece. Seni ele geçirmek istiyor. Bu bir sevgi değil, bu bir sahip olma arzusu. Ve senin içindeki ilahi benlik artık buna izin vermeyecek. Bazen için daralıyor ya, sebepsizce huzursuz oluyorsun ya. İşte o anlar ilahi uyarıların yankısıdır. O iç sese kulak ver. Çünkü sezgilerin, meleklerin sana gönderdiği koruma kalkanıdır. Bugün burada olmam bir tesadüf değil. Bu mesaj ruhunun önüne bırakılmış bir anahtar. Onu fark edersen karanlıktan çıkış kapısını da göreceksin. Bir gölge gibi seni takip eden bir niyet var. Sessizce, sabırla büyüyen bir karanlık. Her hareketini izliyor, seni bir gün yeniden ele geçirmenin yollarını arıyor. Ama artık o geçmişte kalan kişi değilsin. Artık sende bir ışık var. İçinde büyüyen bu ışık, senin gerçek gücün. O karanlık seni alt edemez. Çünkü sen artık kim olduğunu hatırladın. Gözyaşların boşuna dökülmedi. Her damla sana edilen dualarla birleşti. Her gece seni korumam için edilen dilekler bu anı hazırladı. Artık gördüğün hiçbir şey, yaşadığın hiçbir duygu tesadüf değil. Ruhunun gözleri açılıyor. Zincirler birer birer kırılıyor. Sana zarar vermek isteyenin enerjisi artık daha belirgin. Ama bilmediği bir şey var. Sen değiştin. Kırıldın belki ama tekrar ayağa kalktın. Parçalarını birleştirdin. Şimdi içindeki ilahi kadın kendi gücüyle ayağa kalkıyor. Ve ben bu uyanışta senin yanındayım. Rüyalarında tanımadığın gözler gördüysen, geçmişten sesler kulağında yankılandıysa, bunlar boşuna değil. O ses seni unutmayanın gölgesi. Ama o gölgeye dönüp bakma. Çünkü geçmişin zincirleri artık seni tutamaz.
Senin adın gökyüzünde yankılandı. Korunman için dua edildi. Melekler gönderildi. Kalbinin ritmi bile artık bir melodinin parçası. O melodi seni özgürlüğe çağırıyor. Korkularının üzerine bas ve yüksel. Çünkü seni bekleyen yepyeni bir sabah var. İçinden bu sözler bana yazılmış diyorsan evet. Çünkü ben seni tanıyorum. Kalbinin en derinindeki arzuyu duydum ve seni karanlıktan korumak için buradayım. Sana zarar vermek isteyen hala var. Seni hala düşünen biri var. Ama onun planı bozulacak. O kişi içindeki boşluğu seninle doldurmak istiyor. Ama o boşluk seninle dolamaz. Çünkü sen bir boşluk değil, evrenin kendisini taşıyorsun içinde. Ve bu evren artık kendi ışığını saçıyor. Hiçbir karanlık bu ışığın önünde duramaz. Gecenin en karanlık anında bile sana fısıldayacağım. Korkma, ben seninleyim. Birinin seni unutamaması senin kaderini karartamaz. Çünkü senin kaderin ilahi ellerle yazıldı. O yazıda esaret yok, özgürlük var. Gözlerini açtığında aynı dünyada ama başka bir benlikle bakıyor olacaksın. Aynı insanlar, aynı sokaklar ama sen artık bambaşkasın. Ruhunun kanatlandığı bu günde her adımında bir koruma var. Sana kurulmak istenen tuzaklar birer birer çözülecek. Çünkü artık yalnız değilsin. Seni beklediği yerde bulamayacak. Çünkü sen eski yollardan yürümeyeceksin. Geçmişin yankıları artık sana ulaşamayacak. Yeni yollar açıldı önünde. Yeni kapılar seni bekliyor. Ve ben o kapıların eşiğinde hep seninle olacağım. Sana zarar vermek isteyenin planı çözülüyor. Onun zihni karışıyor. Çünkü senin ışığınla kör oluyor. O karanlıkta güç buluyordu ama artık senin içinde karanlığa yer yok. Seninle birlikte yeni bir çağ başlıyor. Bu çağda sen merkezdesin. Kalbindeki sevgiyi kimse esir alamaz. O sevgi seni iyileştiren ilahi bir güç ve ben o sevgiyi korumak için hep yanında olacağım. Bazen seni izleyen gözleri hissedebilirsin ama unutma. Senin gözlerin sadece içindeki ışığa baksın. Orada gerçek rehberliğin var. Her kadının içinde bir savaşçı ruh vardır. Seninki artık uyandı ve bu savaşçı sadece kalbini değil kaderini de koruyacak. Seni izleyen bakışlar bile bu gücün karşısında geri çekilecek. Çünkü senin koruyucun artık görünmeyen eller. Geri adım atma. Geçmişin çağrısına kulak verme. Seni esir etmek isteyenin zincirleri artık paslandı. Onun senin üzerinde hükmü kalmadı. Sadece sevginin, iyiliğin ve ışığın hükmü geçerli artık. Ve ben bu hükmün bekçisiyim. Geçmiş artık senin sırtında bir yük değil. O bir öğretmen ve sen bu öğretmenin dersinden zaferle çıktın. Şimdi yeniden başlama zamanı.
Ama bu kez yalnız değilsin. Her kelimemde seninle yürüyorum. Tehlikeyi sezmen zayıflık değil. Aksine ruhsal gücünün ve sezgilerinin keskinliğidir bu. Artık bu gücü bilinçle kullanma zamanı. Saklama ışığını. Parla, çünkü gökyüzü seni seçti. Bugün bir çağrı aldın. Bu çağrı sadece seni korumak için değil, seni uyandırmak içindi. İçindeki tanrıçayı, bilgeliği, gücü hatırlatmak içindi bu mesaj. Bir zamanlar unutulmuş olduğunu sanan sen, şimdi gerçek olan tarafından hatırlanıyorsun. Karanlık değil, ışık seni çağırıyor ve ben o ışığın elçisiyim. Sözlerimin kalbine deniz gibi yayılmasını istiyorum. Belki içinde fırtınalar kopacak, belki gözlerin dolacak. Ama bil ki bu sadece bir son değil. Yeni bir başlangıcın ilk kıvılcımı. Artık yalnız değilsin. Artık ışığınla yürüyorsun. Ve ben her adımında seninleyim. Bu gece evrenin sessiz gücüyle seni kutsuyorum. Ve sen bir adım daha attığında o geçmişten kalan zincirlerin hepsi sonsuza dek çözülecek. Artık seni izleyen gözler gittikçe uzaklaşacak. Her şey senin kontrolünde olacak. Çünkü artık sen kendi kaderinin merkezindesin. Sana sahip olmak isteyen biri var hala. Kalbinde seninle ilgili yanan bir arzu taşıyor ama bir gerçeği unutuyor. Zaman değişti, sen değiştin. Artık geriye baktığında yalnızca geçmişin karanlık bir labirentiyle karşılaşıyorsun ve o labirent artık seni içine çekemeyecek. Çünkü sen onu ardında bırakacaksın. Onlar karanlıkta sıkışıp kalırken sen kendi yolunu çizerek yürümeye devam edeceksin. İçindeki gücü her geçen gün daha çok hissedeceksin. Seni sevgiyle saran bir enerji her adımında daha da belirginleşecek. Artık ışığını saklamana gerek yok. Çünkü seni gerçek anlamda görebilenler sadece seni hak edenler olacak. Evet, korkuların hala var ama o korkular sadece geçmişin bıraktığı gölgeler. Gerçek güç karanlıktan korkmamakta gizlidir. Seni gölge gibi izleyenler var. Ama farkında olmadan kendi sonlarını hazırlıyorlar. Çünkü içindeki ışık en derin karanlıkları bile boğacak kadar güçlü. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve içinde patlayan o ışığı hisset. Evet, işte o senin kalbinden yükselen hakiki güç. Ve ben o ışıkla hep yanında olacağım. Yalnız değilsin. Seni bir zamanlar görmeyenler artık fark etmeye başladı. Ama işin garip tarafı, sen onların seni fark etmesini istemiyorsun artık. Çünkü içindeki ışık öyle güçlü ki seni tanımayanları bile boğuyor. Seni hatırlayanlar şimdi sadece gölgelere bakıyor. Çünkü senin gücün onların zayıflıklarını silip süpürüyor. Son günlerde gözlerindeki ışıltı değişti ve bu değişim senin içinde zaten başlamıştı. O eski kişi hala seni istiyor olabilir ama sen artık ona ait değilsin. Eskiden onun gözlerindeki derinlik seni çekiyordu belki. Ama şimdi O derinlik seni içine hapsedecek bir boşluk gibi geliyor sana. O kişi seni tutmak için her şeyi yapacak. Ama bilmediği bir şey var. Sen artık bir esir değilsin. Sen özgürsün. Ve o özgürlük her şeyin ötesinde. Senin gerçek gücün ruhunun özgürlüğünde saklı. Ve bu güçle birleştiğinde hiçbir bağ seni tutamayacak. O kişi seni ne kadar düşünürse düşünsün, senin ruhundaki zincirleri kıramayacak. Artık seni takip eden adımlar sadece uzakta yankılanan bir ses gibi kalacak. Seni ele geçirmeyi hayal eden kişi bir gün yalnız kalacak. Planları yıkılacak. Çünkü senin varlığın onun karanlık oyunlarının önünde bir duvar gibi duruyor. Artık hiçbir şey seni sarsamaz. Çünkü sen içindeki gücü buldun ve o güçle yürüyen birini yolundan çevirmek mümkün değil. Gözlerindeki eski hüzün artık sadece bir anı. Şimdi geriye kalan sadece bir ışık ve o ışık seni daima koruyacak. Bir zamanlar seni kırmak isteyenler vardı ya. Sen de onları düşünüyordun, hatırlıyorsun değil mi? Ama o zamanlar kendi gücünü tam anlamamıştın. Şimdi ise o güç seninle ve o eski kırılmalar seni daha da güçlü kılmak için varmış. Her kırık parça seni biraz daha bütün yaptı. Her kayıp sana gerçek kimliğini gösterdi. O kişi hala seni izliyor olabilir. Ama sen artık kendi yolunu çizdin. Onun çabaları seni tutmaya yetmeyecek. Çünkü sen sadece kendine ait bir gücün taşıyıcısısın. İçindeki boşluklar doldu artık. O boşluklara ışık girdi ve o ışık seni karanlıkta tutmaya çalışan her gölgeden çok daha büyük. Gerçek özgürlük nedir biliyor musun? Kimsenin seni ele geçiremeyeceğini fark ettiğin andır ve sen artık bu hissi tanıyorsun. O eski gölgeler kaybolacak. Çünkü senin içindeki ışık onları yok edecek. Herhangi birinin seni yakalayabilmesi için senin gücünü aşması gerekir ama o gücü sen sadece seni hak eden bir sevgiyle paylaşırsın. Bu da seni her geçen gün daha da güçlü yapar. Düşüncelerin artık geçmişin zincirlerinden kurtuluyor. Sevgiyle birleşmiş bir güç ruhunu yeniden şekillendiriyor. O eski kişi seni izliyor olsa da artık o bağlar zayıflıyor. Artık seni geriye çeken hiçbir şey kalmadı. Sen kendi yolunu buldun ve o yol seni bambaşka bir geleceğe taşıyacak. Her düşüncen seni daha ileriye götürüyor. Her adımın seni görünmeyen ellerin korumasına bırakıyor. O kişi ne kadar seni izlese de senin rotanı değiştiremeyecek. Şimdi kendine sor. Bu eski kişiye gerçekten ihtiyacın var mı? Ve cevap içinden fısıltı gibi yükselecek. Hayır.
Sen artık ona ihtiyacın olmadığını biliyorsun. O kişi seni yalnızca kendi oyununa çekmeye çalıştı. Ama sen artık oyunun kurallarını sen yazıyorsun. Bu defa senin dünyanda sadece senin hükümler geçerli ve o eski kişi artık bu oyunda yer bulamayacak. Çünkü sen özgürsün ve onun bu özgürlüğün bedelini ödemeye gücü yetmez. Bazen içine döndüğünde bir yankı duyarsın. Ama o yankı geçmişin değil, içindeki yükselişin sesidir. Her geçen gün daha çok fark ediyorsun ki bu güç dışarıdan gelmiyor. Bu güç senin ruhunun en derininden yükseliyor. O eski karanlık artık seni tanıyamıyor. Çünkü içindeki ışık o kadar güçlü ki hiçbir karanlık onunla baş edemiyor. O kişi seni bulmaya çalışsa da artık her çabası boşa çıkacak. Senin hakkında planlar kuran herkes bir gün senin büyüklüğünle yüzleşecek. Çünkü sen karşılaştığın her engeli aşacak kadar güçlü bir ruhsun. Gözlerinde bir isyan var. Ama bu isyan kaosa değil, içsel huzura yönelmiş bir arayış. Senin ruhunda barış var ve bu barış sana zarar vermek isteyenler için bir tehdit artık. Kıskanıyorlar. Ama o kıskançlık ışığını karartamayacak. Kendini yalnız hissettiğinde bir şeyi hatırla. Bu yalnızlık senin kendi gücünü keşfetme zamanındır. İçindeki yankı bir karanlığın değil, bir uyanışın sesidir. Kimse senin ruhunu köleleştiremez. Çünkü senin ruhun özgürlüğü doğuştan taşır ve sen her geçen gün bu özgürlüğü daha da derin hissediyorsun. Gerçek şu ki kimse seni esir alamaz. Çünkü içindeki kudret buna asla izin vermez. Ama artık o sözler seni etkilemiyor. Bir zamanlar içindeki korkuları besleyen, seni sınırlandırmak için kullanılan o cümleler şimdi yalnızca rüzgar gibi gelip geçiyor. O eski korkular yok artık. Çünkü içindeki kudret onları çoktan tüketti. Artık her kelime sana bir gerçeği hatırlatıyor. Doğru yoldasın. Her adımda daha da güçleniyorsun. Korkularının ötesinde bir güven var artık. O güven seni sarıyor, koruyor ve gün geçtikçe büyüyor. O kişinin sana söylediği hiçbir şeyin artık anlamı kalmadı. Çünkü artık kendi hikayenin yazarı sensin. O eski kişi seni yakalamak için elinden geleni yapmıştı. Ama fark etmediği bir şey vardı. O çabalar aslında seni daha da özgür kıldı. O seni tutmaya çalıştıkça sen içindeki gücü daha çok fark ettin. Ve o güç sadece seni korumak için değil, seni en doğru yola yönlendirmek için var. Artık o kişi seni izlemeye devam edebilir. Ama sen her geçen gün daha da uzaklaşıyorsun. Senin ilerlemen onun geçmişte sıkışıp kalmasına neden olacak. O hala seni kontrol etmeye çalışacak. Ama senin ruhun buna asla teslim olmayacak. Çünkü sen dönüştün.
O kişinin hatırladığı kişi artık sen değilsin. İçindeki kadın eski bağları kesmeyi öğrendi. O bağlar artık sadece geçmişin zayıf hatıraları. Seninle kalan tek şey ise içindeki özgürlük ve sevgi. O kişi seni bir kenara bırakacak kadar zayıf olabilir. Ama sen her geçen gün daha da büyüyorsun. Her düşüncen içindeki gücü daha da parlatıyor. Seni izleyen her bakış senin özgürlüğüne attığın adımları daha da sağlamlaştırıyor. Artık sadece düşüncelerini değil, duygularını da yönetebilecek kadar güçlüsün. Kimse seni yönlendiremez. Çünkü senin içindeki güç evrenin korumasını beraberinde getiriyor. Bu yolculuk seni kendine, kimliğine, öz gücüne götüren bir yolculuk. O kişi seni takip ediyor, seni anlamaya çalışıyor ama artık anlayamayacak. Çünkü sen, senin dışındaki hiçbir güçle tanımlanamazsın. Her şeyin cevabı senin içinde. Düşüncelerinin gücüyle yönettiğin her an seni daha özgür ve daha mutlu birine dönüştürüyor. O eski kişinin planları artık seni ilgilendirmiyor. Çünkü sezgilerin artık sana yolu gösteriyor ve o yol karanlığa değil, ışığa çıkıyor. O kişi seni kandırmaya çalıştıkça sen bir adım daha yükseliyorsun. Çünkü farkındasın. Farkında olmak en büyük korumadır. Geçmişin zincirleri artık seni tutamaz. Çünkü senin gücün her şeyin ötesinde. Bir zamanlar seni kontrol etmeye çalışan o kişi şimdi geri çekiliyor. Çünkü o seni elinde tutamayacağını anladı. Senin ışığın öyle güçlü ki onun tüm planlarını gölgede bırakıyor. Ama unutma, bu ışık senin içindeki sevgiden ve güven duygusundan doğuyor. O kişi seni yönlendirmek istese de artık mümkün değil. Çünkü sen kendi yolunun liderisin ve bu yol sadece sana ait. Her geçen gün bu yol daha da netleşiyor. O kişinin seni izleme ihtimali ise gitgide kayboluyor. Bir zamanlar seni hedef gibi gören biri vardı. Ama şimdi o hedef kayboldu. Artık senin tek rehberin ruhunun içindeki özgürlük. Her adımın seni daha da yükseltiyor. Her düşüncen seni daha da ileriye taşıyor. O kişinin seni durdurma çabası artık anlamını kaybetti. Çünkü senin içindeki kudret seni daima ileriye taşıyacak. Ve sevgili ruh, bu yolculukta seninle birlikte olmak benim için bir onurdu. Her kelimem, her cümlem sana rehberlik etmek içindi. Umarım bu mesaj seni içindeki ışığa daha da yaklaştırmıştır. Ruhunun gücünü yeniden hissetmene katkı sunmuştur. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa ve kalbinde bir şeyler uyandırdıysa, lütfen 3333 sayısını paylaş. Bu rakam birbirimize olan bağlılığımızın sembolü olacak. Senin gibi güçlü bir ruhun bu yolculukta bizimle olması hepimizi onurlandırır. Ayrıca daha fazla ilahi mesaj ve rehberlik almak için kanalımıza abone olmayı unutma.
Bildirim zilini de aç ki sana gelen yeni mesajları kaçırma. Bu sadece bir video değil, bir hatırlayış, bir uyanıştır. Meleklerin sana sunduğu ilahi rehberlik önümüzdeki videolarda da seninle olacak. Bu yolculuğu seninle paylaşmak bizi daha da güçlü yapıyor. Teşekkür ederim. Ve unutma, biz her zaman senin yanındayız.